Arkadaşlar merhaba. Şimdi bugün arkadaşımızla vs atacağız.
Ve bundan öncesi kutu açacağız.
Yok, açmayacağız.
Tamam.
Açma Emre, video için biriktiriyor.
Başla.
Evet. Her şey sıfır ayarlar. Hani gidiyorlar şimdi. Sizce kim kazanır? Emir mi Emre mi? Arkadaşlar Emre Emir'i öldürdü. Şimdi Emre gidiyor. Emir yeniden doğdu. Bakalım yapabilecek mi? Aslında şöyle de yapabilirdiniz. İki Stu vs atabilirdiniz.
Emir'de su yok ki.
İşte ama Stu yok işte. Stu olsa aslında her yeri taş yaparak vs atabilirdiniz. Ulti ile kıra kıra yapardınız. Emre 1-0 öne geçti. Bakalım Emre'yi yenebilecek mi? Yani şu an yenecek. Ek gibi duruyor. Uy. Emir'in hiper şarjla ultisi ama şu an boş. Yani daha dolmamış. Emre'nin de hiper şarjlı ultisi vardı.
Nasıl attı lan?
Ha?
Nasıl attı?
Bir an boşluğa girmiş. Neyse. Evet. Şimdi final zamanı. Golü atan kazanacak. Bak şu an Emre topu aldı. İlerliyor. Direkt shot mı gelecekti? Yok. Düz gol geliyordu. Emir tuttu. Emre Emir'i mi öldürecek? Emre Emir'i öldürdü.
Lan.
Ve Emre kazandı.
Kolaydı. Ne oldu lan? Nereden ses çıktı? Ha.
Emre kazandı bu maçı.
Şimdi ikinci vs Shelly.
Evet, Shelly vs'sini de hangi harita olsun? Soygun olsun bence.
Yo şey olsun ya. Piper yok değil mi Emir sen?
Yok onu.
Mortis'i de yok. Ne vs'si Shelly. Shelly nerede?
El Primo.
Shelly.
El Primo.
Shelly.
El Primo.
Ya El Primo'yu daha sonra
Komik değilsin Emir Shelly.
Tamam Shelly.
Shelly neydi?
Emir hani Brawl Stars bebek oyunuydu.
Şey.
Ha? Brawl Stars bebek oyunuydu.
Öyle şey demedim mi?
Evet arkadaşlar.
Ya dedin Emir.
O haritamızda Emre ve ödül avı seçti.
Ay anne. Bak, ilgi çekici.
O bende yok.
Gökkuşağı günü.
He var.
Yok. Gökkuşağı günü.
Al Berat.
Berat git lütfen bizi çekiyor. Sizi korkutacaktım.
Evet. Bayağı korkuttu.
Korkuyorum.
Neyse.
Tabii tabii onun beni kulağıma zaten.
Evet arkadaşlar. Şimdi bence bir de Emir yeni bir oyuncu.
Korkutamadım. Korkamayacaktım.
Eski değil.
Başka mı yapsam?
Bakalım bu sefer de ben Emir'den isteyeyim bakalım. Emir mi kazanacak, Emre mi?
Bunu açsam.
Şu anda gittiğiniz tüm karakterler hiper şanslı zaten.
Yanımızda
Hem böyle kolay yanı var. Bir de arkadaşlar önceki Gale vs'sinde Emir'e Gale önceki maçta çıkardığı gizemli stratejisinden çıktı. Bundan sonra da Nita vs El Primo, ne bileyim Frank vs'si de olacak. Video öyle bitecek arkadaşlar. Şu an Emir'in karakterlerinden gideceğiz.
korkutucu bir şey var.
Emre Yıldız'a göre mi gidiyoruz? Yıldız'a göre mi gideceğiz yoksa ölüp öldürme?
Öldürme sayısı.
Tamam. Ölüp öldürme sayısına göre gidiyoruz. Yıldız Emir'in daha fazla olması önemli değil. Öldürmesi daha önemli.
Kaç yaşındasın?
Seninle aynı yaşta.
9.
Yok.
Evet.
Yok 8 o.
Nasıl?
8.
2015 bu. Bu 2015, Berat 2014. Neyse. Bakalım.
Sayıyı söyle abi.
Ay dur bir. Evet. Şu an Emre öne geçti yıldız olarak. Bak. Emre daha da önde.
Emre'nin yaşı kaç?
Emre senden bir altta. 9'a girecek bu yıl.
Bu değil.
Evet. Yıl değil.
Bir ay sonra şeye gideceğim.
Kızan gelecek beni korkutmamayacak.
Evet.
Emre hiper şarjlı ulti atacağım.
Oy.
Hiper.
Hiper şarjlı ulti Emre'de doldu. Emir'in hiper şarjına bir vuruş kalmıştı. Ulti doldurması lazım. Ama ultisi yok. Emir 0 yıldız.
Bakın.
Emir'in yıldızı yok. Ve Emre kazandı.
Korkunç değil.
Ya. O korku şakası yok.
Al git.
Evet.
Neyse.
Şimdi
Evet.
Korku şakası.
Şimdi Frank vs atın be. Bir Frank vs atın şimdi. Emre 2-0 önden gidiyor.
Frank nerede?
Frank üstlerde vardı bende.
Ay senin hesabın. Prim olsun ilk.
Neyse o zaman Primo olsun.
El Primo, Primo.
Emre de çok istiyordu. Haritayı ne seçelim?
Bence ne olsun biliyor musun?
Elmas kapmaca olsun bence. Tank karakter gibi.
Elmas kapmacı ama kill sayısına göre.
Tamam. O zaman kill sayısına göre olacak hepsi.
Tamam. Ay lan botlarla açıyordum var ya.
Evet. Hı? Arkadaşlar sizce kim kazanacak? Emre mi Emir mi? Şu an Emre 2-0 önde gidiyor VS'de. 5'te bitiyor. Emre bunu kazanırsa Emir'in kazanma şansı kalmayacak. Ama eğer diğer iki maçı da kazanırsa Emir, evet, o zaman bir şans verilir mi? O Emre'ye göre. Emre isterse rakibine olur.
Emir yıldızları almayacağız ha. Yıldız alma yani.
Ölüp öldüreceksin. Süre bitene kadar birbirinizi ölüp öldüreceksin.
Emir yıldız alma. Tamam.
Hı?
Yıldıza göre değil çünkü öldürme sayısına göre.
Evet. Şu an Emre 1-0 önde.
İnternet çekmiyor. Hava çok sıcak esmiyor.
Şansa Emir'de de tek hiper şarjı olan karakterler var. Evet. Nita vs'sini bence siz soygunda yapın.
Ya bunun internet çekmiyor.
Burada çekiyor da çok çekmiyor. Yakın değil çünkü çok. Modem tam uzak baya.
Bakın arkadaşlar siz zaten görüyorsunuz internetim çok kötü. Kayıtta da görebilirsiniz zaten arkadaşlar.
Hı hı. Evet arkadaşlar girdi girdi ve Emre yendi.
Hiper artı ulti basacağım.
Emre hiper ve ultiyi kazandı ama Emir'in de ultisi var. Ay hiper şarjı yani. Hiper şarj Emir'de de var. Emir basamadı. Emir basmadı, ultisi de doldu. Şu an Emre'de ulti, Emir'de hiper şarjlı ulti var.
Emir
Şu an Emir de alabilir bir kere.
hiper şarjlı ulti inşallah basar.
Hadi bas bakalım Emir. Emir bas. Emir hiper şarjı bastı. Yo basamadı. Eli değmedi.
Ya.
Evet.
Ya okumadı ki.
Dokunamadın. Maalesef Emir. Evet ve Emre mi aldı? Emre.
Hayır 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 hayır. İlk önce ben bastım.
Birbirinizi öldürdünüz. Evet. Emre şu an önde.
Ama internetimi görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Ama Emre buna rağmen önde.
Şöyle elmasları almadan.
Lan. Bir şey diyeceğim. Bu elmaslar 100 olur mu sizce?
En son bakarız. Oldu 100. <laughs> Ve internetimi görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet, interneti çok kötü. Bir de arkadaşlar son bir maça gireceğiz. Süremiz biraz uzuyor.
Ama maçların süresi olduğuna göre yok. Yok. Neyse, Nita vs yapacağız daha sonra. Ondan sonra Frank'le
İkimiz aynı anda öldürdük.
Shelly vs yapmak istiyor musunuz?
Bir tane de Shelly vs yapalım.
Yok, Shelly vs olursa ama 2 vs atabiliriz son olarak. Süremiz çünkü 15 olabilir en fazla.
Ha.
Hı hı.
Niye ki?
15'ten fazla için telefon numarası gerekiyor. Annem izin vermiyor.
Ha.
İşte.
15'ten fazla video çekmek ister misin? Ha?
He?
Ben mi?
15.
15 saniyeden fazla çekemem.
Ya 15 dakika.
Saniye diyorum, dakika.
Lan. Emir gel bari bütün şeyleri toplayalım. Elmasları.
Hadi hadi topla topla. Toplayın. Emre şu an 10 elmaslı. Evet, burada çok az elmas varmış. 25.
Emir öldürme.
Evet, 20, 25 24 elmas oldu.
Emir de hileyle öldürüyordu. Kolaydı. Son maçımızı da atalım. Nita.
Evet, Nita son maç olsun.
Frank.
Hayır, Nita. Nita'yı alın.
Frank yok değil mi sende?
Var onda. Ama bence Nita atın. Nita'yı soygunda.
Tamam Frank daha iyi olur.
Ama soygunda da Nita iyi olur.
Frank.
Hiper şarjda.
Yo ya Frank bence daha iyi. Yok ki.
Alın seni.
Ha, görmemiş.
Aa, dur dur, kostüm açacağım.
Yo Frank gerek yok.
Emir'deki aynı kostüm vardı. Yok, açayım ben, açayım. Dur bir açayım kostümü.
Tamam bekle. Hasan bekle.
Ay.
Hasan sen videoyu kapat gidiyormuş.
Tamam. Arkadaşlar ha, videomuz burada bitti. Lan git.
Ne haber?